Merhaba arkadaşlar, Begverdi kanalına hoş geldiniz. Benim adım Kaan. Bugün sizlerle birlikte bir ilginç ürün test edeceğiz. Bugünkü ilginç ürünümüzde bunlar var. Burada görüyorsunuz bir tane figür var. Bir tane adam var böyle gördüğünüz gibi. Ve bir tane de böyle bir tahta bilmem nesi var. Bunu ben taşıyabiliyorum. Bu da bir durduralım. Şimdi bu ilginç ürünle bir derme yapacağız. Şimdi bunun arkasında gördüğünüz gibi bir tane boşluk var. O boşluğa ilk önce bakın şunu bir açalım. Açtık gördüğünüz gibi. Kafasını böyle geçiriyoruz. Ve yanında böyle bir şey veriyorlar. Bunu ayakta tutmak için. Hayda. Bunun asıl bomba özelliği.
Umut oldukça her yeni gün
Ne böyle mi?
Gelmez dedim yani.
Tamam.
Hani öyle konuşuyorum. Aa dedim, acaba kime dedim böyle.
Şimdi buraya ben bir şey yazacağım.
Teşekkür ederim.
Muhammed Bey göndermiş, davet et.
Ha, evet, en kısa zamanda
Böyle bir şey yazdım işte.
İnşallah pazartesi
burada görüşürüz. İnşallah.
Figürüyle yazarsak ben bunu bir sileyim. Hop.
Sürpriz bir aşktı. Tam Kamil'le konuşacaktık. Ercan dedi ki dur, bunu ben söyleyeceğim.
Figürüyle şöyle.
Duygularını itiraf etti. Ayşe'yle canlı odaya gittiler. Sonrasında neler yaşandı şimdi öğreneceğiz.
Mesela ben böyle bir şey yazdım. Arkasından arkadaşlar hop. Gördüğünüz gibi böyle siliniyor. Çok da güzel bir şey değil mi?
Çok şaşırdım gerçekten. Çok şaşırdım şu anda.
O zaman söyleyeceğin şeyi ya bir boğaz
Bu tuşlarla ben uyuz oldum ya. Yazmıyor. Ama gerçekten güzel bir ürünmüş yani. Buraya bir, mesela ben bir şey yazacağım, bir şey toplamak için mesela 5 çarpı 5 yazdım. Hayda, masayı da asıl bu özelliği bir yere düştüğü zaman bu yazılar birbiriyle birleşiyor. Şimdi bunu silelim.
Ay çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz. Nasıl geçti?
Evet.
Küçük bir hamleyle ya da buna ben bir gülen yüz çizeyim arkadaşlar. Evet. Bir gülen yüz çizdim gördüğünüz gibi.
Ben seni seçtim Bütün tesadüfler gibi kaçınılmazdır karşılaşmamız.
Şimdi en azından bir şey olmadı, dağılmadı.
Biraz zaman.
Biraz umut.
Evet. Abi süper!
Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Sakın kaçırmayın.
Çıkardığı zaman hop böyle bir de silelim. Evet. Şimdi ben buraya bir sürü bir şey çizeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu bilmeye çalışın. Ananı yiyeyim ya. Abi ya.
Yeni bölümüyle Fox'ta.
İşte ya. Ben bir şey yapmıştım neyse. Ama böyle çizerek Japon animasyonlarına benzemedim mi?
Bağlanmadı daha. Bekliyoruz.
Bu devirde interneti bekleyen ev ta bu devirde gözükür. Vodafone'dan bir ilk. Vodafone'a gelip Süpernet ADSL ya da Fiber'e başvuranlar anında internet modemini hemen
Taçtan çok konuşulacak fırsat. Yeni sezon çift kişilik ranforse pamuklu nevresim takımlarından birini alan herkese üstün kaliteli ekstra sağlam Bianca Luna granit tava hediye. Siz de Taçla iş noktalarına
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.